Yeniden Refah Partisi bütün siyaseti senin üzerinden kurdu neredeyse. Yani senin haberin üzerinden kurdu. Şaşırtıcı gelmedi mi sana bu?
Ya enteresan bir duygu tabii ki. Politik e, tercihler ya da yani konumlanış olarak uzakta olduğum bir parti. Neden olduğunu ben kendime sordum tabii ki. Nasıl böyle oldu? Çünkü e, AK Parti tabanındaki dinamikleri onlar diğer partilerden, belki bizlerden daha iyi görebiliyorlar. Bunun sarsıcı, yarıcı bir etkisi olacağını, her parti gibi onlar da e, güçlerini arttırmak, iktidara daha yaklaşmak istiyorlar, daha fazla güç sahibi olmak istiyorlar. Bunun etkili bir konu olacağını düşündüler ve yüklendiler. Genel olarak örneğin Türkiye'de sol da her zaman e, Filistin halkının yanında oldu. Ama gözlemim, açıkça söylemek zorundayım, onlar kadar önemsenmedi mesela Türkiye'nin e, katliama verdiği bu destek sol tarafından. Elbette hani çaba çaba gösteren gruplar oldu. Fark oydu. Ben de biraz böyle anlamaya çalışan biriyim. Yani hep takip ederim, hep orada tartışmalar nasıl dönüyor diye bakarım. AK Parti seçmenini de önemserim. Orada da değişim dinamiklerini görmeye çalışırım. Bütün toplum için söylüyorum. Ben biraz seziyordum böyle bir e, etkisi olabileceğini. Ama diğerleri Yeniden Refah Partisi, biraz Saadet Partisi, onlar zaten gözle görüyordu. Bir şey daha belirtmek istiyorum. Benim için Kasım başında başladım bu araştırmaya yapmaya ve yayınlamaya. Seçimle hiçbir bağlantısı yoktu. Gerçekten çok uzun süre. En ilgisiz seçim dön- en ilgisiz kaldığım seçim dönemiydi benim için. E, çok da neredeyse umursamıyorum yani ne olacaksa diye e, geliyordu. Ama sonlara doğru bu gözlemleri dediğim gibi gözlemlemeye çalışıyorum. Sonlara doğru etkisi olacağını fark ettim ve ben de çok büyük bir merakla takip ettim. Ama seçim geçti, kaybettiler. E, bunun da etkisi oldu. E, benim açımdan bir şey değişmedi. Ben gördüğünüz gibi haberleri aynen e, yapmaya devam ediyorum. Çünkü meselenin seçimin çok ötesinde.
Ama onlar için bayağı bir şey değişti. Çünkü birçokları inanıyor ki bu seçim zaferinde senin en az en az iki üç puanlık katkın var. Ee, çünkü bir yalanı belgelediğin gibi bir partinin eline de çok önemli bir koz vermiş oldun ve onlar da gayet iyi bir şekilde bunu değerlendirdiler.
Hı hı.
Ee, biraz isimlere girebilir miyiz Metin? Yani kim bu ticareti yapanlar? Biraz Türkiye'de pek oralara girmek istemiyor kimse ama biz burada rahatlıkla isim isim deşifre edebilecek durumdayız.
Hı hı, hı hı. Hı hı. E, bu araştırmam zamana yayıldı. Hani o söylediğim gibi gemileri tespit ettim. Sonra bu gemiler hangi şirketlere ait, sevkiyatı kim yapıyor diye baktım. Ufaktan başladı. Bir kere Türkiye'de sermaye belli bir grubun elinde giderek toplanmış durumda. Yani örneğin denizcilik sektörü de giderek Ee, AK Parti ve çevresindeki isimlerin e, büyüdüğü, büyüttüğü şirketlere dönüşmüş durumda. Dolayısıyla neymiş bu şirket diye baktığımda oradan, oralardan çıkması ya da siyasi bağlantılarının çıkması artık sürpriz olmuyordu benim için. Elbette hepsi öyle değil. Elbette örneğin Koç grubu da, Sabancı grubu da ikisi de bu ticaretin içerisinde hala devam ettiriyorlar. Ee, ama benim için fark etmiyor. Ben hepsini de yayınlıyorum. Zaten bana göre Türkiye'deki bütün holdingler aslında iktidar destekliyor, iktidar destekliyor. Ee, böyle işte ne bileyim ilk bulduğum AK Parti'nin bir il başkanıydı, eski il başkanıydı. Aa, dedim kendi şirket kurmuş, bir tane gemi armatör olmuş, gemi almış, düzenli gönderiyor. Bunu yayınladım. Sonra başka birine bakıyorum. Milletvekili çıkıyor. AK Parti'nin şu anda mevcut milletvekili hem tersanesiyle hem ortak olduğu denizcilik şirketiyle bu sevkiyatın içinde çıkıyor. Biraz daha baktım. Binali Yıldırım oğlunun bağlantısını gördüm. Ortağıyla birlikte hem de katliam devam ederken.
İle.
Sonra biraz daha baktım. Hatta böyle bir, bir gemi listeleri paylaşıyordum. Hepsine de yetişemiyorum. yüz, yani şu anda herhalde bin dört yüz gemi oldu sadece gönderdiğimiz. Dolayısıyla hepsine tek tek bakmak da zor. To- toplu listeleri paylaştığım bir gün bir Twitter kullanıcısı bu şirket Burak Erdoğan'ın şirketi diye yorum yaptı. Olabilir mi ya falan diye bir baktım, araştırdım. Bütün detaylarıyla e, ortağı Mert Çetinkaya ile birlikte. Erdoğan aynı anda yine yani artık bu dalga geçer gibi. Erdoğan İsrail'i lanetliyoruz, terörist devlet, soykırım derken bir açıklama yaparken uydu görüntüsünden geminin Aşdod limanında yükleme yaptığını tespit ettim. Eş zamanlı olarak. Yani artık bu kadarı bilmiyorum ne demek. Genel olarak MÜSİAD üyeleri inanılmaz böyle e, o şirkete bakıyorum MÜSİAD çıkıyor, bu şirkete bakıyorum MÜSİAD çıkıyor. MÜSİAD da gidip e, miting yapıyor. Filistin'e destek, İsrail'e lanet mitingi yapıyor aynı anda. Ya dalga geçiyorlar, gerçekten toplumda dalga geçiyorlar. Başka bir örnek daha vereyim. Hani e, Cumhur İttifakı'nın diğer üyeleri arasından Büyük Birlik Partisi. Bu çok bir ara saçma bir şey. Yani gidip Starbucks'ları basıp kahve içen insanlara saldırıp kahvelerini alan, döken gençler vardı. O gençlerin sonradan B B P'li olduğu ortaya çıktı Kocaeli'nde. Gidip poz verdiler B B P binasında. B B P'nin kurucu yöneticisi, şu anda M Y K'da olan ismi Mustafa Semerci, Pamukkale Kablo, İsrail'in en büyük kablo tedarikçisiymiş. Hala devam eden bir ticaret. Yani gençler kahve içene saldırıyor. Partinin yöneticisi e, bu milyon dolarlık gemilerini göndermeye devam ediyor. Gördüğüm tablo buydu.
Ama vazgeç, vazgeçen de oldu değil mi?
Metin şunu
Pardon Erk.
buyur abi.
Yayından sonra ticaret yapmaktan vazgeçen de oldu değil mi?
Bildiğim tek bir örnek var. Bunu kamuoyuna duyuran, açıklayan. O da yay-, hatta ben yayınlanmadan, yay-, bu, bunu yayınlara başlamadan önce vazgeçmiş. yedi Ekim'den bir hafta sonra ve açıktan üyesi de herhalde C H P'li bir iş adamı, iş insanı İz-, e, İzmir'de kağıt fabrikası var. Yaptığı açıklamada milyon dolarlık bir ticaret anlaşmamız vardı ve devam ediyordu İsrail'li şirketle. Ama Filistinlilere yapılan bu zulme ortak olmayacağımız için anlaşmayı sonlandırıyoruz. Örneğin o, evet, benim gördüğüm tek örnek bu gerçekten. Bir de Saadet Partisi'nin bir ilçe başkanının, e, gıda gönderdiğini, hatta o gıdaların, e, İsrail askerine ulaştığını belgeledim. Domates gönderiyordu. E, Saadet Partisi aynı gün, bunu paylaştığım gün görevden aldı ilçe başkanını. Bunun dışında diğerlerinin hiçbiri hiçbir, e, adım atmadı, hiçbir şey yapmadı, görmedim. E, evet.